Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler şimdi ee, daha önce de gelmiştik biliyorsunuz. Bu kuşlardan geçen sene de çıkartmıştık abi. Şimdi biz e, Çağlayan kardeşimizle görüştük. Allah var. Bugün de mezat yapacağız. Bir tane kuşumuz yoktu. Allah var, adamın da verecek kuşu yok. Beş tane altı tane kuşu zor çıkartıyoruz. Doğru mu?
Evet abi, aynen öyle.
Abi şimdi ben kuşları şöyle kısaca bir tanıtayım. Şunu da söyleyeyim. Kuşlarla ilgili bir bilgi de vereyim. Çağlayan kardeşim bu kuşları kaç senedir besliyor dostum?
on beş.
on beş senedir hiçbir içine bunun daha evveliyatı var da.
Baş kesinlikle. Daha evvel aynen öyle.
Ha, burada on beş senedir besliyor.
Ben on beş senedir buradalar, aynen.
Hı, burada besliyorlar. Bu kuşların içine de hiçbir kan girmiyor.
Aynen öyle.
Doğru mudur?
Aynen öyle abi. Kesinlikle soyu hiçbir zaman kırılmadı.
Şimdi kırılmadı. Bunlar çok eski oyun kuşları ama şunu da söyleyelim. on beş senedir bu kardeşim bu kuşları havaya vermiyor. Doğru mudur?
Evet abi.
Yani onu da söyleyelim abi. Hani on beş senedir bu kuşlar hiç havaya verilmiyor. Biz şimdi size çıkartacaklarımızı da şöyle bir gösterelim. Şöyle bir bakın abi. Ekelerini, damızlıklarını da gösterelim. Çıkaracaklarımızı da gösterelim. Şimdi Çağlayan kardeş şöyle, şimdi ben şöyle bir yanaşayım babacığım. Şimdi şu boz dumanlı kirli erkek doğuştan hafif paytak abi. Yeni kızmaya başlamış bu kuşumuz. Şu dumanlı kirlilerden, şu boz dumanlı kirlilerden kuşların ayak takımları falan normalde çok güzel. Şu boz kirli abi, kuşlar tüyde, eller ayakları yeni geliyor. Şöyle bir tane de boz benekli dişi. Şöyle gösterelim abi. Şunları şuraya bir iteyim ben size. Sür Çağlayan'cığım. Bunlar, bunların arasında bir tane mi eke var? Tam eke. Erkek mi ekeydi? Çağlayan. Dumanlı kirli.
Dumanlı kirli erkek var abi.
Öbürleri hep yavru kızması kuşlar.
Ya yeni yavru kes ama bir haftaya hemen hepsi yavru alabilirsin. Zaten bozumanlı kirlini gösterdim.
E, zaten bu e, yumur, yumurtanın birini yumurtlamış.
Yavrunun yumurtanın birini yumurtladı, biri belinde.
Şimdi Çağlayan'cığım şu boz kirlinin ebelerinden dedelerinden bir tane atar mısın?
Bozkirli'nin abilerine atalım.
Şu erkek biraz paytaklıyor. Hiçbir problemi yok abi. Şimdi kuşların ekelerini de biz çıkartalım size şöyle. Kuşların hep ekeleri de şu şekilde abi.
O onun abisi.
Onun bozkirli erkeği mi?
Aynen aynı anne aynı babadan kardeş.
Evet abi. Şu erkek.
Diğeri de burada.
Diğeri de burada abi. Şu iki boz yavrumuzu da çıkartır mısın? Sana zahmet.
Bunları işte kapıyı kapatalım.
Kapıyı kapatalım.
Şimdi durduramazsak onların kanatları var.
Tamam. İki tane de yavrumuz var. Onları da çıkartacağız abi. Kuşların ben size hep atalarını falan göstereceğim. Şu dumanlı kirlilerin.
İki yavrumuzu da var. Onları da götüreceğiz abi. Onlar da yeni artık kendilerini kurtarmışlar. Gel bakayım gel. Bu da direkt kapıya gidiyor ha.
Abi işte dedim ya, yavru ya.
Evet.
Durmaz o. Işığı gördün mü?
Bunlar da yavrular abi. Onu da kaldır Çağlayan. Bunlar da yavrularımız abi. Buraya birkaç eke çıkartalım mı? Şöyle gösterelim mi Çağlayan? Şu e, boz dumanlı kirlerin anneleri babaları falan. Evet abi. Şunlar da o vereceğimiz kuşların hep ataları.
Kardeşler abi.
Kardeşleri pardon, özür diliyorum abi. Bu bozlardan gel bakayım buraya gel. Yavrular da cin gibi yerlerinde durmuyor abi. Evet. Evet.
Hepsi böyle olacak.
Hepsi evet. Evet maşallah. Kardeşim yıllardır bu kuşlara bakar. Bu kuşları da sağ olsun bize veriyor abi.
Başka kuş kesinlikle yok.
Başka da verdiğim bir yer yok. Doğru mu baba?
Aynen abi. Gidecek de başka kuş yok. Almak isteyenler bu fırsatı değerlendirsin.
Evet. Norm Evet.
Volkan abi geldi gördü. Başka iş yapacak kuşumuz yok maalesef.
Normalde vallahi kuşu da kalmamış. Çağlayan da çoktu.
A aynen kuş yok. Aynen. Bu sene maalesef yavru da büyütemiyoruz. Biraz problem.
Şimdi şunlar da hep yine boz beneklilerin.
Atalar onları da çıkartayım. Dur abi.
Çıkar babasına şöyle.
Şu ikisi şu iki yavrunun kardeşleri. Aynı anne aynı babadan.
He.
Şu iki yavrunun aynı anne aynı baba kardeşleri.
Anladım. Büyükleri yani onlardan.
Aynen.
Abi bazen videodan sonra çok arayan soran oluyor. Abi şunlardan alabilir miyiz falan gibisine ama normalde vereceğin yok değil mi Çağlayan?
Bende kuş bitti abi. Bu, bu kuşlar gittikten sonra kuş yok.
Kuş yok. Evet abi.
Aynen.
Abi şimdi şöyle yapalım. Kuşları şöyle biraz karışık çektik. Tane tane çekseydim çok daha farklıydı bu kuşlar da. Biz şöyle bir karışık çektik kuşları.
Buradan işte bir maşallah yavrulara bir bak. Evet abi, şimdi videoyu da çok fazla uzatmayalım. Ee, bugün de dediğim gibi canlı yapacağız. Kuşumuz yok. Çağlayan'ı sıkıştırdım. İki gündür Çağlayan'ı arıyorum. Diyorum ki bana kuş vereceksin. Yoksa dükkanı kapatacağız. Çağlayan da dedi. Abi dedi yok bir dört tane dedi. Aa buraya geldik bir altı tane, bir tane paytak erkek. O paytak erkek de yeni ama eşleşir o kuş. He, ötüyor.
Yani o sıkıntı yok onda. Bak abi aynen.
Eşleşir. Onda bir sıkıntı yok. Ee, şöyle söyleyeyim. Sırf vallahi iş olsun mezat olsun diye Çağlayan kardeşim verdi. Yoksa Çağlayan kardeşim zaten bize ihtiyacı yok. Bunları sahiplendireceği zaman hiçbir sıkıntısı yok abi. Arayanı da çok. Allah var. Hani bize güzellik olsun diye o da verdi. Alan abim kardeşim de çok eski tertemiz pırıl pırıl kuş alırsınız abi. Zaten akşam masaya da çıkarttığım zaman şöyle net bir görün. Kuşlara bakmaya kıyamazsınız. Bunlar çok eski kuşlar ama dediğim gibi bu kuşlar on beş senedir bu içerideki kuşların hiçbirisi havaya atılmıyor abi. Zaten bunlardan kime verildiyse kimse uçurmuyor abi. Niye uçurmuyor ben de bilmiyorum yani.
Abi işte biraz kıymetli kuşlar. Eline geçiren korkuyor. Abi şunu bir adamın eline geçse bedava kuşçu olur ya.
Korkuyor, evet. Değil mi?
<laughs> Ya aynen öyle yani.
Evet. Evet abiler.
Damızlığın birinin eline geçirse aynen öyle.
Değil mi? Ee, neyse onu kapattıktan sonra konuşuruz. Bir kuş vardı. Yine şöyle bir göstereyim ben şuraları şöyle de kapatmadan. Yine bozbeneklerin, bozkirlerin burada devamları hep mevcut abi.
Devamları var ama yavru yok yani büyüyen arkadaşlar.
Yavru yok he.
Almak isteyen bunları değerlendirecek yani.
Şu yani bunları siz kendiniz yapacaksınız.
He. Aynen.
Bunlar şu dumanlı kirliler abi.
Aynen.
Bakın bunlar dumanlı kirli.
Ama yavru yok altlarında işte.
He, yavru yok işte.
Yavru yok.
Şu bozkirliler abi.
Kirliler.
Şunlar bozkirli. İki tane yine yavru var. Biraz yanık büyümüş. Bakarsın bunları da bunları da ben götürürüm belki.
Kaplama bozkirli.
Olmaz mı?
İnşallah. Nasip.
Yok, şimdi götürürüm.
<laughs> Nasip diyelim abi.
<laughs> Ee, öyle. Evet abi şöyle yapalım. Abi akşamleyin saat dokuzda harbi çok güzel kuşlar. Yine az öz abi. Kuş yok. Bir iki de kendi uçurduğumuz yavrulardan çıkaracağız. Geçen bir beyaz perçemimiz vardı. Kalktı gitti, kuş gelmedi. Onda bir tane erkek var. Tek kaldı bize. Onu da çıkardırız abi. Aşıda görmüşsünüzdür belki. O erkeği ona vuracağız dedik. Kuşu kaçırdık. Ee, onu da çıkarırız. Bunların arasına kendi kümesimizden de bir üç dört tane serpiştiririz. Akşam şöyle güzel yine tertemiz kuşlarla bir mezat yaparız. Abi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere abi.